Yaz mevsimiyle birlikte düğün sezonu açıldı. Altın piyasası hareketlendi. Ancak gram ve çeyrek takmaktan bilezik almaya kadar uzanan bu hareketlilik, son yılların en büyük tuzağını da beraberinde getiriyor. Sahte altın ve internetten dolandırıcılık. Üstelik bu sahtecilik artık mahalle aralarındaki ilkel yöntemlerle değil, profesyonel atölyelerde 3D yazıcılarla mühür basılarak, neredeyse gerçek rafineri ürünleri gibi hazırlanarak yapılıyor. Sabah gazetesi, kapalı çarşının kalbine indi. Yıllarını bu işe vermiş kuyumcularla röportaj gerçekleştirip, internette kurulan sahte altın düzenine yönelik incelemelerde bulundu. Karşımıza çıkan tablo çarpıcı. Artık dolandırıcılar yalnızca cüzdanlara değil, tüketicinin algısına da oynuyor. Instagram'dan aldım, gramı 1950 Türk lirasıydı diyen bir tüketici, aslında altın değil, parlak boyalı alüminyum folyo satın almıştı. Yeni nesil dolandırıcılık yöntemi, kaplama algoritması adı verilen bir sistemle yalnızca 2 mikronluk bir altın kaplamayı gerçekmiş gibi sunuyor. Ürün ilk birkaç gün ışıldıyor, sonra soyuluyor, kararabiliyor, hatta ciltte alerjik reaksiyon bile oluşturabiliyor. Sosyal medyada bozdurulmuş altın ya da çeyizden kaldı gibi bahanelerle piyasa fiyatının çok altında satışlar yapılıyor. Ancak gönderilen ürün ya sahte çıkıyor ya da kutunun içinden alakasız bir takı çıkıyor. Satıcılar kısa sürede hesaplarını kapatıp ortadan kayboluyor. Bazı dolandırıcılar, sahte altınla birlikte kargoya orijinaline çok benzeyen, üzerine QR kod bulunan fake sertifikalar bile koyuyor. Kapalı çarşı esnafı, kağıt üzerindeki barkoda kimse güvenmesin. O QR kodların çoğu başka sitelere yönlendiriliyor ya da hiç çalışmıyor diyerek vatandaşı uyarıyor. Tungsten nedir? Çok sert, ağır, çelik gri ya da beyaz renkte geçiş metallerinden biri olan tungsten, wolframite ve şerit içeren madenlerde bulunur. Sahte altın üretimi artık o kadar gelişmiş ki, tungsten, bismut gibi altına yakın yoğunlukta metallerle hazırlanan takılar, terazide bile fark edilmiyor. Gerçek altının sıcaklığını hissederek anlayan ustaların deneyimi burada devreye giriyor. 40 yıllık kuyumcu Cevdet Usta, gerçek altının sarısı farklı parlar, sahte olanın ışığı abartılıdır. Elinize aldığınızda zaten anlarsınız. Ayrıca çabuk ısınır, elinizde hissedersiniz diyor. Artık ata altını gibi popüler ürünlerin bile sahteleri piyasada dolaşıyor. 3D yazıcıyla üretilmiş logolar, dijital montajla oluşturulmuş sahte sertifikalar ve X-ray testinden geçebilecek düzeyde kaplanmış metaller, bu düzenin geldiği noktayı gösteriyor. Son 10 yılda en fazla altın toplayan ülkeler açıklandı. World Gold Council tarafından açıklanan listede en fazla altın toplayan ülke hangisi oldu? İşte son 10 yılda en fazla altın toplayan ülkeler. Gram altında yeni rekorlar gelebileceğini ifade eden İslam Memiş, örneğin gram altında 4180 Türk Lirası ile 4280 Türk Lirası aralığında oyalanacak. Ama misilleme kaçınılmazdır.
Biz bayram tatilindeyken bile Rusya tarafında bir hareketlilik yaşanırsa yeni rekorlar görebiliriz. Altın yatırımcısı Rusya'yı takip etmeye devam etsin. Beklemeye devam ediyoruz diyerek sözlerini sonlandırıldı. Son 10 yılda küresel ekonomik belirsizlikler ve jeopolitik gerilimler birçok ülkenin altın rezervlerini artırmasına neden oldu. Altın, tarih boyunca güvenli bir liman olarak kabul edilmiş ve ekonomik kriz dönemlerinde yatırımcıların ve hükümetlerin sığındığı bir varlık olmuştur. Ülkeler, uluslararası arenada güçlerini pekiştirmek ve ekonomik bağımsızlıklarını korumak için altın rezervlerini artırma yoluna gitmiştir. Ülkelerin bu hamlesi, özellikle döviz rezervlerinin çeşitlendirilmesi ve dış borçların azaltılması amacıyla benimsenmiştir. Ülkeler olası bir savaşta altını en güvenilir liman olarak görüyor. Vatandaşların yatırımda ilk tercihlerinden biri altın olurken, son zamanlarda yaşanan olaylar da fiyatları etkiledi. Düğün sezonunun açılmasıyla altına olan talep artarken, piyasalarda bu kez Türk lirası sorunu ortaya çıktı. Altında şimdilik düşüş devam ederken yatırımcılar da ne zaman yükseleceğini merak ediyor. İslam Memiş ise yatırımcıları altın konusunda uyardı. İslam Memiş, ons altın yatırımcısını da uyarılarını sıralayarak, ons altın tarafında 3326 dolar seviyesi var. Hafta içi sosyal medya hesabımdan da ben bu durumu paylaştım. Bant aralığında gezinmeye devam ediyor. Ons altında yükselişler daha başlamadı. O düşüşler tekrar gelince alım için tekrar bu tarafta kararımızı veririz. Ama şimdilerde ons altın için yüksek olduğunu söyleyebilirim diye konuştu. Piyasalarda yaşanan hareketlilik hakkında konuşan İslam Memiş, haftanın ikiye ayrılacağını belirtirken, para piyasalarında haftayı ikiye ayırıyoruz. Çarşambadan önce, çarşambadan sonra. Neden? Çünkü çarşamba günü Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verisi açıklanacak. Bu veri, piyasalarda volatiliteyi artıracak dedi. Küresel altın piyasasındaki hareketlilik, Türkiye'de gram altın fiyatlarını etkiliyor. Nisan 2025'te ons altın, 3500 doları aşarak rekor kırdı. State Street Global Advisors, altının 4000 dolara ulaşabileceğini belirtti. Dolar Türk lirası kuru, gram altın fiyatlarını yukarı taşıyor. Yatırımcılar bu gelişmeleri dikkatle izliyor. State Street Global Advisors, ons altın fiyatının önümüzdeki 6 ila 9 ay içinde 4000 dolar seviyesine yaklaşabileceğini duyurdu. Nisan 2025'te 3500 dolar seviyesini aşarak tarihi bir rekora imza atan ons altın, jeopolitik gerilimlerin azalmasıyla kısa bir duraklama yaşadı. Ancak uzun vadeli görünümde yükseliş trendi sürüyor. Stagflasyonun sona ermesi ve doların zayıflaması altını cazip kılıyor. Bu faktörler gram altın fiyatlarını da etkiliyor. Goldman Sachs, 2025 sonu için altının 3700 dolara ulaşacağını tahmin ederken, resesyon senaryosunda bu rakamın 3880 dolara, yüksek riskli koşullarda ise 4500 dolara kadar çıkabileceğini belirtiyor. JP Morgan, Nisan 2025'te görülen 3500 dolar seviyesinin ardından baz senaryosunu güncelleyerek 2026'da 4000 dolarlık hedefe dikkat çekti. Citi Research, Çinli sigorta şirketlerinin altın talebi ve jeopolitik riskler nedeniyle 3 aylık ons altın tahminini 3200 dolardan 3500 dolara yükseltti.
Bu tahminler, gram altının 6000 TL'ye yaklaşabileceğini gösteriyor. Dolar Türk lirası kuru, bu yükselişte önemli bir rol oynuyor. Yatırım uzmanları, altının güçlü bir yatırım aracı olduğunu vurguluyor. George Millington Neely, State Street altının artık taban fiyatı 3000 dolar. 3900 dolar yakın vadede oldukça mümkün. John Paulson, Paulson E. Co. Doların zayıflaması ve merkez bankaların altın alımları 2028'e kadar 5000 dolar senaryosunu mümkün kılıyor. Charlie Morris, Atlantic House Fund'ı altın, 2030'a kadar 7000 doları görebilir. Robert Kiyosaki, kredi notu düşüşü ve finansal sistemdeki kırılmalar, altını 25.000 dolar seviyelerine taşıyabilir. Bu yorumlar, altının uzun vadeli değerini öne çıkarıyor. Türkiye'de gram altın, kuyumculardan veya bankaların altın hesaplarından alınabiliyor. Bankalar, vadeli altın hesaplarıyla güvenli bir yatırım alternatifi sunuyor. Kuyumcularda alışa satış farkları ve saklama riskleri dikkat gerektiriyor. Yatırımcılar, küresel belirsizlikler nedeniyle altına yöneliyor. Gram altının 6000 TL'ye ulaşması, 2025'te olası bir hedef olarak görülüyor. Altın fiyatları haftaya yukarı yönlü seyirle başladı. Gram altın 4180 Türk Lirası seviyesine yükselirken, ons altında 3361 dolar bandında işlem gördü. Piyasa uzmanı İslam Memiş, bu artışta jeopolitik risklerin etkili olduğunu ifade etti. Özellikle hafta sonunda Ukrayna-Rusya hattında yaşanan gelişmelerin fiyatlar üzerinde etkili olduğu belirtildi. Yatırımcılar ise bu açıklamaların ardından altın alımı için doğru zamanı merak etmeye başladı. İslam Memiş, yeni haftanın ve Haziran ayının ilk günlerinde altın fiyatlarında artış gözlendiğini belirtti. Gram altında 70 TL'lik, ons altında ise yaklaşık 70 dolarlık bir yükseliş yaşandığını açıkladı. Bu fiyat hareketliliğinde jeopolitik tansiyonun önemli rol oynadığı belirtildi. Özellikle hafta sonu yaşanan saldırı haberlerinin piyasaya yön verdiği kaydedildi. Fiyatların yükselişi, teknik düzeyde farklı yorumlara yol açtı. Memiş, altın fiyatlarında teknik olarak kısa vadede geri çekilmeler olabileceğini söyledi. Buna rağmen, yatırımcıların bu düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini vurguladı. Gram altında 4050 Türk Lirası, ons altında ise 3180 dolar seviyelerinin teknik olarak izlenmesi gereken düzeyler olduğunu belirtti. Bu seviyelere doğru oluşacak düşüşlerin geçici olabileceğini ifade etti. Kar satışların ardından toparlanma beklentisi dile getirildi. İslam Memiş'e göre, son yükselişlerin ardında jeopolitik gelişmelerin etkisi bulunuyor. Özellikle Ukrayna'nın Rusya'ya yönelik saldırısının ardından piyasada gerilim hissedildiği ifade edildi. Bu durum, değerli metallerde ani yükselişleri beraberinde getirdi. Altının güvenli liman algısı yeniden güç kazandı. Bu tür gelişmelerin fiyatlamalarda kısa vadede belirleyici olabildiği belirtildi. İslam Memiş, yıl sonuna kadar gram altında 4500 Türk Lirası hedefinin korunmaya devam ettiğini söyledi. Orta ve uzun vadeli beklentilerde yükseliş eğiliminin geçerliliğini koruduğunu belirtti. Ons altın için ise yıl sonu hedefi 3500 dolar olarak açıklandı. Bu tahminler yatırımcılar tarafından dikkatle takip ediliyor. Altında yönün genel olarak yukarı olduğu değerlendirmesi yapıldı.